Merhaba arkadaşlar. Bugün GSM iletişimde Samsung G935 kodu olan Samsung G935 kodu olan S7 Edge, S7 Edge dediğimiz S7 Edge modelinin batarya ve arka kamera değişimi yapacağız. S7 Edge, Samsung G935 kodu olan S7 Edge batarya ve arka kamera değişimi yapacağız.
Abi de bunu bekliyoruz. İstiyorsan lastik sararım, sorun de. Ama biz bunu bekliyoruz ya. Yok ya. Adam orada şey yapıyor. Ne yapıyor ya? Yok yok, arabada. Bir buçuk saat oldu zaten. Adam görsün bir şeyler yapıyor. Ha. Ben ne istiyor Hasan?
Sen mi istiyorsun? Ne de istiyorsun? Sen kafadan değil adam için.
Telefon aldım. Telefon koydum, takım
Var mı? Ne değişti? Ne değişti ne geliyor? Beyaz. Sorun ne var acaba? Ne geliyor? Hı? Ben gözü görür görmez dedim bu kadın sıkıntılı ya. Hı hı. En azından deseydin bilgilerini alsaydın bilgilerini. Bak. Bak. Yandaki gaza basıyor ha. Bak.
Sen sorunu gördün mü?
Yani kimden alıyorsun bu 6 Plus'ları? 6 Plus'larda mı sorun yaşıyorsun? Sen baksana Ahmet. Almıyor. Bak. 10 dakika oturmam lazım. Bak. Bak.
Tamam, bu abi
Tamam, tamam.
Gördün mü kamerayı?
Hı?
Kabul mi?
Yani elemanı şansı teslim ediyorum. Bundan sonra bunlara masraf kabul edemeyeceğim.
Öyle mi?
Elemanı şans alacağım, bundan masraf edeceğim.
Ben
Buna mesela
Ya bunu çalışıyor.
olmaz.
Biraz uzak doğrusu
Orada
Onlar diyor, sorun değil, biz biliyoruz. Bunu bir adını bildirdi, belki ben biliyorum bak ne oldu. Adını bildirdi, telefona zarar verdi. Dedim bak bu açmış bunu böyle olmuş oldu. Hiç öyle bir şey olur mu?
Benim başına böyle.
Evet. Tabii topluyoruz.
iPhone AMOLED'dir, biri LCD'dir. Biri LED'dir, biri AMOLED'dir. Tamam. Yani yağ sahibi tam
Zaten bir fatura çektim.
Yağ sahibi falan
Ahmet.
Abi çıkıyorsun, çıkıyorsun. Ama işte gönlünden ferahat edecekse o sorun. Önemli olan senin bedeninde.
Nasıl abi?
Zaten bahane arıyorlar almamaya. Normal hiç almaz, oradan almazlar ki zaten. Sorun ya. Ne diyor bu tavuğun? Biraz kapat ya. Kapatın. Benim şarjı var mı? Ben bir an dolduralım. Ha, dolduruyor mu? Ön kamera mı? Ne lazım? Abi burada abicim. Açayım mı?
Bu kadar değil mi?
Ver bana açayım. Açık bak lan.
Tamam o zaman. Kaç 6 G kaç istiyor 6G? 10. 10 var. Bas bir.